bin dokuz yüz yetmiş dört Çarşamba, Kocatepe Gazetesi. Kissinger'in çabaları ve demeci, Türkiye'nin iyi niyetine inanıldığı biçiminde yorumlandı. A B D'nin arabuluculuk isteği olumlu bulundu. Amerikan Dışişleri Bakanı Kissinger Kıbrıs konusundaki arabuluculuk çabalarını yoğunlaştırmıştır. Önceki akşam saat on dokuz sıralarında Başbakan Ecevit'i telefonla arayan Kissinger, Ecevit'e Türkiye'nin adadaki durumunun haklılığını belirttikten sonra Yunanistan'ın duygusallığı konusunda anlayış göstermesini, daha esnek bir tutum sorunun bir an önce çözülmesi zorunluluğunu kaybetmiştir. Kissinger'in daha sonra yaptığı basın toplantısındaki sözleri ise Türkiye'nin hükümet çevrelerinde Türkiye'nin iyi niyetine inanan ve tarafları masaya çevirmek amacına yönelik sözler olarak nitelenmiştir. Hükümet yetkilileri bu konuda şöyle demektedir. Türkiye'nin politikası kuvvet ve silahla sınır çizmek değildir. Başlangıçtan beri sorunu barışçı yollardan çözmek isteyen Türkiye'nin toprak üzerinde katı istekleri yoktur. Bugünkü hat fiilidir. Hukuki hak ilgililerle görüşülerek çizilecektir. Ancak ana hatlar değişmeyecektir. Bu arada Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan da Kissinger'in arabuluculuğu konusunda şunları söylemiştir. Bildiğiniz gibi bir sulh müzakeresinin başlamasını arzu ediyoruz. Bu müzakereyle adadaki durumun devamlı bir sulha dönüşmesi için çalışmaların bir an evvel yapılacağını ümit ediyoruz. Bu hususta A B D arabuluculuk yapmak istiyor. Bütün dost devletlerin arabuluculuklarını da memnuniyetle karşılamaktayız. İyi niyetle yapılan bu müracaatların birbirine eklenmesiyle milletler arası ortamda Kıbrıs sorununun icat eden yerine oturması doğacaktır. Başka bir yetkili de bu konuda görüşünü şöyle ifade etmiştir. Türk toplumunun güvenliğinin sağlandığı inancı yerleştikten sonra, adadaki Türk birliklerinin kademeli olarak indirilmesi de Cenevre'deki ilk toplantıda alınan kararlar arasındadır. Türkiye, Yunanistan'la dostluğa da önem verdiğinden anlaşmazlıkları kuvvetle değil, görüşerek halletmek kararındadır. Bundan sonraki görüşmeleri de kılıç gücüyle dikte edecek bir politika izlemeyecek, başlangıçtan bu yana izlediği gibi barışçı yollardan anlaşarak yürütecektir. Başkent çevrelerinde Yunanistan Başbakanı Karamanlis'in de Türkiye'nin iyi niyetini ve haklılığını kabul etmesi beklenmekte ve üçüncü Kıbrıs Konferansı'nın toplanması olasılığı belirmiş kabul edilmektedir.